Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Atay Yılmaz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla basın açıklaması yaptı. Atay herkesin yirmi üç Nisan'ını kutlarken on altı Nisan'da yapılan referanduma da değindi, Y S K'nın aldığı kararı eleştirdi.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Devleti'nin kurucu kadrosu tarafından oluşturulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk milleti adına görev yapmaya başlamış, Türk Milli Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş, devrimler yapmış, modern Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuştur. Milletin temsilcilerinin görev yaptığı, Türk yurdunu düşman istilasından kurtaran, saygın modern devlet kuran, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işlevsiz hale getirmek, yetkilerini bir kişiye devretmek üzere on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde referandum yapılmış, referandum sağlıklı sonuçlandırılamamıştır. Referandum sonuçları şaibelidir. Şaibelidir çünkü Yüksek Seçim Kurulu kanuna aykırı karar almıştır. Yüksek Seçim Kurulu'nun kanunlara uyma zorunluluğu vardır. Yüksek Seçim Kurulu anlık duruma göre kanun ya da kural üretemez.